Kamuda tasarruf ve verimlilik paketini biz bu perspektifle hazırladık. Ee, ben tabii ki bir sunum çerçevesinde bu süreci sizlerle paylaşacağım. Ee, deprem yaralarını sardığımız bu dönemde kamu olarak tabii ki biz de tasarrufa gidiyoruz. Burada harcamaları disiplin altına alıyoruz. Ee, az önce değerli Cumhurbaşkanı Yardımcımızın da ifade ettiği gibi e, tabii ki bugüne kadar tasarruf yapılmadı değil. Ee, geçen sene aldığımız tedbirlerle az önce ifade edildiği gibi bütçe açığını aslında tedbir alınmasaydı belki yüzde dokuz onlara çıkacak bir açığı biz yüzde beş gibi daha makul yönetilebilir bir düzeye çekebildik. Ee, AK Parti hükümetlerinin bence en önemli özelliklerinden bir tanesi mali disiplindir. Bakın son yirmi yılda bütçe açığının milli gelire oranı yüzde iki nokta dörttür. Yüzde iki nokta dört Maastricht kriteri olan yüzde üçün oldukça altındadır. Dolayısıyla yirmi yıllık performansa baktığınız zaman mali disiplinin, kamuda verimliliğin, tasarrufun AK Parti hükümetlerinin önemli bir özelliği olduğu ortaya çıkacaktır. Dolayısıyla bu bizim ilk tasarruf çabamız değil, son da olmayacak. Bu açıklayacağımız ilk pakette değil, son pakette olmayacak. Dolayısıyla şunun altını çizmek istiyorum. Önümüzdeki dönemde birçok bu alanla ilgili olarak adım atacağız. Tabii az önce de ifade edildi. Bugünkü tedbir setini geçmişteki uygulamalardan farklı kılan üç tane husus var. Bir kere onun altını çizmek istiyorum. Birincisi, orta vadeli programın özüne uygun olarak kamuda verimliliği artırarak tasarrufu amaçlıyoruz. Bu birinci özellik. İkinci olarak da bu paketle birlikte çok güçlü bir izleme, denetleme, raporlama ve yaptırım modelini hayata geçiriyoruz. Son olarak da tedbirler az önce de ifade edildi, bütün kamuyu kapsayacak şekilde uygulanacaktır. Yani merkezi idareler, mahalli idareler, kamu iktisadi teşebbüsleri, döner sermayeler, fonlar, bütün kamu bu tedbir paketinin kapsamındadır. Burada mali disiplin ülke açısından niye önemlidir bir Maliye Bakanı olarak tekrar hatırlatmak istiyorum. Tabii ki kalıcı fiyat istikrarı için önemli bir destek mekanizması olarak görüyoruz. Önemli bir politika alanı olarak görüyoruz. Ama burada doğal afetlere kaynak ayırmak, sadece bugün yaralarını sarmaya çalıştığımız asrın felaketi, deprem felaketinin yaralarını sarmak için değil, gelecekte olabilecek Doğal felaketler içinde sürekli mali alanımızın olması lazım. Diğer bir şey tabii yeşil dönüşüm, dijital dönüşüme kaynak aktarmamız gerekiyor. Bu da çok önemli bir alan. Yine düşük risk primi üzerinden ülkemizin uluslararası finans piyasalarından uzun vadeli ve makul maliyetlerle borçlanmasının önünü açmak için mali disiplin önemlidir. Diğer bir hususta tabii ki bütçe açığını azalttığımız ölçüde nesiller arası adaleti de sağlıyoruz. Çünkü borçlanma demek gelecek nesillerin tabii ki yükümlülük altına girmesi demek. Veya vergi artışı mevcut nesilleri etkiliyor. Dolayısıyla burada bizim yaklaşımımız mali disiplini sağlayarak gerçekten ülkemizin dengelerini, ekonomik temellerini sağla, sağlamlaştırmak istiyoruz. Burada tabii programı güçlendiriyoruz. Bunu da tekrar altını çizmek istiyorum. Değerli Cumhurbaşkanı Yardımcımız bu hususlara vurgu yaptı ama o kadar önemsiyoruz ki bir daha vurgulamak istiyorum. Tabii kamuda harcama kontrolü ve tasarruf üzerinden biz dezenflasyona destek vereceğiz. Bu çok önemli. Yatırımların öncelikli alanlara yönlendirilmesi de ülke geleceği açısından, verimlilik açısından, uzun vadeli büyüme açısından çok kritik bir değişken. Yine kamu maliyesi alanında, yani genel olarak tabii yapısal reformları hızlandıracağız ama kamu maliyesi alanında önümüzdeki dönemde birçok alanda reform yapacağız ve bu reformları sizlerle paylaşacağız. Bu reform sürecini de tabii ki hızlandıracağız. Harcama tedbirlerimizin e, üç tane tabii e, temel ekseni var. Bir tanesi kamuda tasarruf. Diğeri bütçe harcamalarında disiplin. Bir diğeri de kamu yatırımlarında verimliliktir. Burada tabii kamu tasarruf alanları diye baktığımız zaman sekiz öncelikli alana yoğunlaşıyoruz. Burada taşıtlar, binalar, kamu istihdamı, idari yapılanmada etkinlik, yurt dışı geçici görevlendirme giderleri, enerji ve atık yönetimi, haberleşme giderleri ve diğer cari harcamalar başlığı altında bir yoğunlaşma var. İlk başlığımız tabii ki kamuda taşıtlar konusudur. Taşıt alanında kamu filo yönetim sistemiyle kamuda taşıt sayısı ve kullanım standartlarını belirledik. Bu alanda etkinliği artırıyoruz. Bu sistem taşıt edinim, kullanım ve tasfiye süreçlerini bütüncül bir anlayışla yönetmeyi sağlayacak. Plaka bazlı olarak satış envanterini ve taşıtlarla ilgili harcamaları takip edebileceğiz.
Taşıtların yaşı, kilometresi ve yıllık kullanımını izleyeceğiz ve verimli kullanımını sağlayacağız. Kurumlarımız sisteme veri giriş, girişine başladı. Yani bu sistem şu anda hayata geçmiş durumda, veri girişi de başlamış durumda. Tabii bu sistemden hedefimiz, yani bu sistemle hedefimiz ilerleyen aşamada taşıtların ortak bir havuzda toplanarak kurumlar arası kullanıma zemin hazırlanmasıdır. Bu da önemli bir husustur. Biraz zaman alabilir ama buna ilişkin Sanayi Teknoloji Bakanlığımızda bir çalışmamız devam ediyor. İkinci olarak ambulans, savunma güvenlik gibi alanlardaki zorunlu ihtiyaçlar hariç yeni araç satın almayı ve kiralamayı üç yıl süreyle durduruyoruz. Mevcut kiralık taşıt sözleşmeleri de izin alınmadan yenilenmeyecek. Üçüncü olarak bütçe dışı kaynaklardan, yani vakıflardan veya ilgili kuruluşlardan, diğer e, alanlardan, e, şöyle söyleyeyim, bütçe dışı kaynaklardan taşıt kullanımını da çok sıkı kurallara ve izne tabi tutuyoruz. Ayrıca kanunla izin verilenler hariç yabancı menşeli araç kullanımını da sonlandırıyoruz. Bu bir süreç gerektirecek tabii. E, mevcutların sözleşmelerinin e, sona ermesi gerekecek ama buna da son veriyoruz. Yani kanunda belirtilen makam, e, idare veya kişiler hariç yabancı menşeli araç kullanımında kamuda kaldırıyoruz. Dördüncü olarak ihtiyaç fazlası olan veya ekonomik ömrünü tamamlamış taşıtları tasfiye edeceğiz. Bunun için özelleştirme idaresini görevlendireceğiz. Son olarak savunma güvenlik hariç toplu taşıma olan yerlerde kamuda personel servisi hizmetini sözleşme bitiminde sonlandırmayı hedefliyoruz. İkinci ana başlığımız kamu binaları. Yani kamuda tasarruf konusunda kamu binaları. İlk olarak deprem riski olanlar hariç yeni bina alımı ve yapımını üç yıl süreyle durduruyoruz. İkinci olarak kamu binalarına kişi başı metrekare standartı getirildi daha önce. Bunun etkin bir şekilde uygulanmasını sağlayacağız. Mevcut binaların da kurumlar arasında etkin kullanımını sağlayacağız. Bu çerçevede üçüncü olarak yeni bina kiralanmasına izin vermeyeceğiz. Mevcut kiralamaları da peyderpey sonlandıracağız. Dördüncü olarak doğal afet ve güvenlikle ilgili olanlar hariç yeni lojman ve sosyal tesis alımını, yapımını ve kiralanmasını süresiz olarak kaldırıyoruz.
Beşinci husus, savunma ve güvenlik hariç mevcut sosyal tesisleri ekonomiye kazandıracağız. Binalarla ilgili olarak son husus, lojman kiralarını ve sosyal tesis ücretlerini rayiç bedelleri dikkate alarak gözden geçireceğiz. Diğer bir alanımız kamu istihdamı. Bu kamu istihdamı ile ilgili birinci husus, üç yıl boyunca emekli olanlar kadar yeni personel istihdamı sağlayacağız. Açıktan, ikinci olarak açıktan atama izinleri bütçe kanununda net olarak belirlenecek. Üçüncü olarak destek personel sayısını zaman içerisinde belli bir program dahilinde azaltmayı hedefliyoruz. Dördüncü olarak kamuda esnek ve uzaktan çalışma modellerini daha da geliştireceğiz. Son olarak kamu çalışanlarının aldığı yönetim kurulu ücretlerine de sınırlama getiriyoruz. Mevcut mevzuata göre kamuda çalışanlar sadece bir yerden yönetim kurulu ücreti alabiliyor. Burada bir değişikliğe gitmiyoruz. Yapılacak düzenleme ile yönetim kurulu ücretlerine üst sınır getireceğiz. Münferit olarak devletin bazı özel kuruluşlardaki payına binaen alınan ücretlerin sınırı aşan kısımlarını bütçeye gelir olarak kaydedeceğiz. Tabii bütün bu bazı hususlar takdir edersiniz ki yasal düzenleme gerektiriyor. Bunlar Yüce Meclisimizin takdirinde olan hususlardır. Ama biz bu çerçevede adımlar atmayı planlıyoruz. Diğer bir alan idari yapılanmada etkinliktir. İdari yapılanmada etkinliği esas alacak kapsamlı bir çalışmayı başlatıyoruz. Kamuda yeni kurumlar kurulmasının önüne geçecek, idareler arasındaki görev dağılımını gözden geçirerek mükerrer yapılanmaları önleyeceğiz. Bakanlıkların yurt dışı ve taşra, taşra teşkilatlarını faaliyet yoğunluklarını dikkate alarak gözden geçireceğiz. Müsaade ederseniz Hazine Maliye Bakanlığı'ndan bir örnek vermek istiyorum. Birçok ilimizde Hazine Maliye Bakanlığı'nın hem defterdarlıkları var, hem de vergi dairesi başkanlıkları var. Etkinlik için, verimlilik için bu ikisini birleştireceğiz ve milletimize daha iyi hizmet sunacağız. Yani örnek olması açısından söylüyorum. Yani kamuda idari etkinlikten kastım bu. Dolayısıyla iki birimi birleştireceğiz.
Bir diğer tabii ki e, alanımız, yani beşinci başlığımız hizmet içi eğitim ve yurt dışı görevlendirme giderleri. İlk olarak bundan böyle hizmet içi eğitimler kamu tesislerinde yapılacak. Yani otellerde değil, sadece kamu tesislerinde yapılacak. İkinci olarak yurt dışı geçici görevlendirmeleri sınırlandırıyoruz. Buna yönelik harcamalar başlangıç ödeneğini hiçbir şekilde aşmayacak. Ve bu çerçevede bu kaleme başka ödeneklerden aktarım yapılamayacak. Bütün bu düzenlemeleri hayata geçireceğiz. Bir diğer başlığımız enerji ve atık yönetimi. Enerji ve atık yönetimi tabii önemli bir alan. Enerjide dışa bağımlılığımızın ne kadar yüksek olduğu hepinizin malumu. Bu alanda verimliliği tabii ki önemsiyoruz. Kamuda enerji verimliliğini daha da artıracağız. Ve önümüzdeki dönemde yenilenebilir enerji kaynaklarından ve enerji verimliliği noktasında atacağımız ilave adımlarla tabii ki tasarrufa gitmeyi ümit ediyoruz. Burada size bu diğer konuya geçmeden önce bir örnek vermek istiyorum. iki bin yirmi dört yılında sokak ve cadde aydınlatılması için öngördüğümüz ödenek otuz beş milyar lira. Dönüşümünü hızlandırarak bu alanda kayda değer bir tasarruf yapabileceğimizi düşünüyoruz. Ekonomik değeri olan atıkların bedeli karşılığında değerlendirilmesini de zorunlu hale getiriyoruz kamu için. Bir diğer yedinci başlığımız, bir diğer başlığımız haberleşme ve iletişim giderlerine de değinmek istiyorum. Kamuda haberleşme ve iletişim giderlerinde dijitalleşme yoluyla tasarrufa gidiyoruz. Elektronik yazışmaya geçişi tamamlayıp elektronik tebligat sisteminin kullanımını yaygınlaştırıyoruz. Kurumsal arşivleri elektronik ortama taşıyoruz. Yayın, rapor ve benzeri tanıtım amaçlı dokümanları basmak yerine elektronik ortamda paylaşılmasını sağlayacağız.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.